Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Vivo V30 telefonunu detaylıca inceleyeceğiz. Bu telefonun öne çıkan bir takım özellikleri var. Sizlere ilk olarak onlardan biraz bahsetmek istiyorum. İlk olarak arkasına baktığımız zaman çok farklı bir flash yapısı, yani ışık yapısı görüyoruz. Vivo bunun ismine Aurora Light demiş. Türkçesi ise star ışığı olarak geçiyor. Peki bu teknolojinin standart flashlarla olan kıyaslaması nedir? Farkı nedir? Kısmına geldiğimiz zaman ise 19 kat daha fazla bir alana yayılabiliyor ışık ve aynı zamanda çok önemli bir noktadan bahsedeceğim. 50 kat daha yumuşak bir ışık yayabiliyor. Bu gerçekten çok kritik. Normalde ben çok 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 mecbur kalmadığım sürece flash kesinlikle kullanmıyorum. Burada Aurora Light kısmında hem ışığın beyaz dengesini ayarlayabiliyoruz hem de aynı zamanda ışığın gücünü kendi otomatik olarak ayarlayabiliyor. Gerçekten önemli ve güzel bir özellik olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle portre çekerken flash kullandığınız zaman bazı bölgelerde ciddi parlamalar söz konusu oluyor. Ancak burada ışık hem daha yumuşak hem de aynı zamanda daha fazla alana yayıldığı için daha homojen bir şekilde fotoğraflar veriyor diyebiliriz. Bununla ilgili olarak kısa bir videom var. Şimdi oraya geçelim. Aslı'cığım çekime hoş geldin.
Hoş bulduk Mert.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Şimdi bu videoda farklı bir şey deneyeceğiz. Bu telefonda Aurora Light denilen bir ışık var.
Hı. Tamam.
Aurora Light'ın Türkçesi de star ışığı olarak geçtiği için burada tabii ki <laughs> seninle bir çekim yapmak istedim. Yani bunu en iyi seninle gösterebiliriz.
Teşekkür ederim.
Yani tabii ki star denildiği zaman akıllara sen geliyorsun. O yüzden böyle bir şey yapalım dedik.
Tamam. Sağ ol.
Şimdi Aurora Light'ı bir deneyelim istersen. Gayet iyi duruyorsun.
Tamam.
Şimdi ilk olarak bir tane flashsız deneyeceğim. Flashsız çektik. Şimdi bir tane Aurora Light'lı çekiyorum. Zaten hemen o star ışığını gördüm ya. Gözlerim parıl parıl parlamaya başladı.
Güldürme.
<laughs> Güzel, hemen moda giriyorsun.
Ya <laughs> güldürme.
<laughs> Aynısını flash'lı çekeceğim.
Hı.
Yani standart, yani her telefonda bulunan flash gibi bir şeyle çekeceğim.
Tamam.
Burada beklentimiz de bu Aurora Light'ın aslında çok daha yumuşak bir şekilde ışığı veriyor olacak oluşu oldu.
Hı hı.
Şimdi istersen bir de biraz daha farklı bir poz ver. Yandan bak. Bir de onu da deneyelim. Yine aynı sıralamayla gidelim. Bir tane flash'ı kapalı deniyorum. Bir tane Aurora Light'ı açtım. Bir tane de flash'ı, yine klasik flash'ı açtım. Evet. Şimdi istersen gel bir fotoğraflara bakalım. Zaten ben buraya fotoğrafları koyacağım ama ilk olarak komple flashsız.
Tamam.
Sonrasında Aurora Light'a geçiyor. Aurora Light'ı geçince yani özellikle gözlerde bir parlama, ekstra bir parlama oluşmuş bence şurada. Ve aynı zamanda değil mi?
Evet, göz altları. Evet.
Şuralarda yani güzel bir şekilde aydınlanmış her yer. Tekrar yani daha doğal bir ışık olmuş burada. Mesela şu yanakların altındaki gölgeler burada fotoğrafa gelince, Aurora Light'a gelince daha azalmış ve gerçekten o star ışığını almışız burada bence. <laughs> Burada da esas flashlı çekime geldiğimiz zaman diğerine göre daha yapay gibi duruyor değil mi?
Gibi. Evet.
Evet, bence de burada renk, özellikle renk tonları daha gerçekçi duruyor. Özellikle bu Aurora Light'ta. Diğerine geldiğimiz zaman bu ilk fotoğraf komple flashsız, o yüzden böyle. <laughs>
Ya kötü çıkmış, evet.
Sonrasında bu Aurora Light'ta yine aynı gölgelerin ve özellikle şu alt tarafta, yanağın alt tarafındaki kısımlarda gölgelerin daha az olduğu, daha dengeli bir fotoğraf görüyoruz.
Evet.
Burada da flash'ı görüyoruz ama burada mesela flash bence saçın daha iyi aydınlatmış aslında. Daha parlak gözüküyor ama yüze daha fazla geldiği için orası böyle çok beyaz beyaz kalmış.
Evet.
Gerçek rengi vermemiş. Burada daha natural, daha gerçekçi renkleri almışız diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Senin favorin hangisi?
Tabii ki de star ışığı.
<laughs> Evet, diğerine baktığımız zaman daha doğal bir ışık olduğunu görüyoruz.
Gerçekten daha doğal. Güzel bir ışık var orada.
Tekrardan diğer fotoğraflara geldiğimiz zaman da fark ciddi şekilde ortada.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum videoma konuk olduğun için Aslı'cığım.
Ben teşekkür ederim.
O zaman ben videoya devam ediyorum.
Çok sağ ol.
Madem kameralardan başladık, kameralardan devam edelim. Bunlardan bir tanesi 50 megapiksellik ana kameramız. 1.9 diyafram açıklığına sahip ve 23 mm'lik görüş açısını bizlere sağlıyor. Dual piksel, otomatik odaklama ve aynı zamanda titreşim engelleyici özellikleri bulunuyor. Diğer kameraya geldiğimiz zaman ise bu ultra geniş açılı kameramız. Bu da 50 megapiksel yine ve f2 diyaframı bizlere sağlıyor. 15 mm'lik bir görüş açısı ve 119 derecelik bir ultra geniş açılık açısı bizlere sunulmuş. Otomatik odaklama bulunuyor bu açıda. Zoom kısmına geldiğimiz zaman 0.7, 1, 2, 5 ve 20x'e kadar da bir dijital zoom'u bizlere sağlayabiliyor bu telefon. Ve aynı zamanda bir tane derinlik sensörü var. Böylelikle daha iyi bir arka plan bulanıklığını bizlere sağlatmaya çalışıyor bu telefon. Aynı zamanda ön kameraya geldiğimiz zaman ise ön kameramız da yine 50 megapiksel, 2 diyafram açıklığını bizlere sağlıyor ve 21 mm'lik bir geniş açısı var. Yine otomatik odaklama bizlere sunulmuş. Profesyonel kısma geldiğimiz zaman yüksek çözünürlük, yavaş çekim, hızlı çekim, zaman atlatma, süper ay fotoğrafı çekme, profesyonel fotoğraf çekim ayarları, ikili görünüm, yani işte bir vlog çekecekseniz hem ön kamerayı hem arka kamerayı aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Özellikler burada bizlere sunulmuş. Bunlar telefondaki beğendiğim güzel özellikler oldu. Tabii ki gece modu, portre modu, video çekimi ve mikrofilm ismi verilen otomatik ayarlar da yine burada bizlere sunulmuş. Şu anda arka tarafta bir takım fotoğraflar dönüyor. Telefonla çektiğim fotoğrafları da burada sizlerle paylaşıyorum. Kameralar kısmında eklemek istediğim bir takım noktalar var. Bunlardan bir tanesi hem ön hem de arka kamerada grup selfie'si modu gelmiş. Böylelikle geniş açı lensi kullanarak tam 30 kişiye kadar selfie'yi burada daha da düzgün bir şekilde ve herkesin suratı düzgün bir şekilde, net bir şekilde çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle grup selfie'lerinde en arkada veya köşelerde duranlar ne yazık ki net çıkmaz. Ancak bu telefon bunu da çözmüş. Video kısmına geldiğimiz zaman ise 1080'de ve 4K'da 30 FPS'lik videolar hem ön kamera hem de arka kameralarla çekilebiliyor arkadaşlar. Bunların testine gelin hızlıca göz atalım. Evet, şimdi klasik merdivenimize geldik ve titreşim engelleyici testini gerçekleştireceğiz. Şu anda standart açıdaki lensteyim. Gayet iyi bir performansı var gibi gözüküyor ama tabii ki bunu birazdan göreceğiz. Şimdi şöyle çimenlik bir alana doğru yürüyorum. Çimenlik alandaki performans da işte aynen bu kalitede. Evet, şimdi ise ön kamerayla şu anda kendimi çekiyorum gördüğünüz gibi. Arka planda da bir bulanıklık var. Burada video çekimi sırasında arka plana bulanıklık ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunun derecesini isterseniz yükseltip azaltabiliyorsunuz. Benim beğendiğim noktalardan biri oldu. Bunun dışında video çekimi sırasında isterseniz videoyu durdurabiliyorsunuz. Tekrardan başlatabiliyorsunuz. Normalde biliyorsunuz bu özellik genelde olmuyor.
Ve bir diğer özellik ise yine video çekim kaydını durdurmadan fotoğrafta alabiliyorsunuz. Bunlar video kısmında beğendiğim güzel özelliklerden bazıları oldu. Şimdi ise gerçekten vlog çekenler için güzel bir özellik bence. Hem ön hem de arka kamerayı kullanarak aynı anda çekim yapabiliyorsunuz. Şu anda ben ön kamerayı büyük, arka kamerayı ise küçük olarak sizlere gösteriyorum. Ancak bunun çeşitli modları var. Bunları buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu arada harici bir mikrofon da kullanmıyorum. Böylelikle telefonun mikrofon performansını da test etmiş oluyoruz. Şimdi kamera kısmını bitirdik. Bir önemli konu da pil arkadaşlar. Ondan da size bahsetmek istiyorum. Vivo burada yine farkını konuşturmuş ve bir takım farklı taahhütler veriyor. Onlardan size bahsetmek istiyorum. Vivo sektör standardını tam iki katına çıkarmayı hedefliyor. Peki bu ne anlama geliyor? İki katı pil ömrü ve 4 yıllık bir pil garantisi bizlere sağlıyor Vivo. Daha öncesinde yine hatırlayanlar olacaktır. Güvenlik güncellemeleri konusunda yine taahhütler vardı ve sürüm güncellemeleri kısmında taahhütler vardı. Vivo burada telefonuna o kadar güveniyor ki artık pil kısmında da ve herkesin en dertli olduğu kısım bence bir takım garantiler veriyor. Biliyorsunuz telefonların pillerinde, daha doğrusu tüm pillerde bir şarj döngüsü mevzusu var. Vivo'nun V30 lansmanına özel olarak 4 sene içerisinde pil sağlığınız eğer %80'in altına düşerse Vivo burada pilinizi garantiden değiştiriyor. Bu da önemli bir taahhüt olmuş. Telefonun içerisindeki pile baktığımız zaman 5000 mAh'lik bir pil var ve kutu içerisinden 80 wattlık bir adaptörle beraber geliyor. Markanın söylediğine göre 16 saat YouTube, 13 saat Instagram ve 8 saat PUBG oynanabiliyormuş ve yine markanın söylediğine göre 48 dakikada %100 şarja ulaşılabiliyormuş arkadaşlar. Ben de tabii ki bunun bir testini gerçekleştirdim. Teste başlarken pilim %13 seviyesindeydi ve saatimiz 13.50'yi gösteriyordu. 10 dakika sonra şarjım %35'e yükseldi. 20 dakika sonra %56'ya yükseldi. Yarım saat sonra %75'e yükseldi. 40 dakika sonra %97'ye yükseldi ve 47 dakika sonra telefonumun pili tamamıyla doldu. Yani aslında telefonumun pili %13'ten %100'e 47 dakikada geldi. Pil menüsüne geldiğimiz zaman ise burada gördüğünüz gibi pil tasarrufu ve süper pil tasarrufu gibi iki tane farklı menü bulunuyor ve aynı zamanda pil sağlığı ve şarj kısmına geldiğimizde maksimum pil kapasitesi %100 olarak gözüküyor ve hızlı şarjı isterseniz buradan açıp kapatabiliyorsunuz ve pil ömrünü optimize edin dediğimiz kısımda da telefonumuzun şarjını %100'e getirmeden akıllı bir şekilde öğrenerek sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre şarj ediyor. Evet, şimdi bu tarz detayları bitirdikten sonra gelelim tasarımına. Tasarım kısmında telefon gerçekten çok hafif, çok zarif ve aynı zamanda kaliteli bir hissiyatı olduğunu söylemek istiyorum. Yani elinizle şu şekilde çevirdiğiniz zaman vermiş olduğu hissiyat bence gerçekten güzel. Önü ve arkası camdan oluşuyor. Yanlara geldiğimiz zaman plastikten oluşuyor. Arka tarafına baktığımız zaman ise burada muazzam bir tasarım var. Bu telefonu elmas kesim tekniğiyle beraber yapmışlar. Gerçekten hani arkasına baktığınız zaman böyle 3D bir görüntüsü bulunuyor ve her telefonun tasarımı birbirinden farklı. Arka tarafındaki bu şekiller gerçekten çok güzel ve ince bir dokunuş daha var. Bu demin sizlere videonun başında anlatmış olduğum Aurora Light var ya, onun içinde de yine bu tasarımdan var. Normalde bu tarz alanlara standart plastik yapıp geçerler, yani hiç uğraşmazlar. Ancak Orasında da olması Vivo'nun bu telefona verdiği önemi gösteriyor. Ağırlık kısmında 185 gram gibi bir ağırlığı var ve 7.5 mm'lik bir kalınlığı var. Burada detaylara gelecek olursak bir tane güç tuşumuz var sağ tarafta ve ses açma, ses kapatma tuşları bulunuyor. Üst tarafında bir tane mikrofonumuz, sol tarafta hiçbir şey yok. Alt tarafına geldiğimiz zaman bir tane hoparlörümüz var. Hoparlör burada mono arkadaşlar. Tek hoparlör var, stereo değil. Alt tarafında bir tane tip C giriş var. Tip C'nin hızı USB 2 olarak belirlenmiş. Bir tane mikrofon ve aynı zamanda sim kart takabileceğiniz bir alan var. Cihazımızın içerisine harici bir SD kart takıp hafızasını yükseltemiyoruz. Ne alırsak o oluyor. Yani 256 ya da 512 gibi iki farklı seçenekle beraber bu cihaz bizlere sunulmuş. Hoparlör kısmında tek hoparlör olduğunu söylemiştim. Oyun oynarken tabii ki hani stereo olması çok daha işimize gelir ancak sesin yüksekliği kısmına geldiğimiz zaman yine Vivo'larda görmüş olduğumuz bir özellik olan %150 ses özelliği de yine burada bizlere sunulmuş. Aynı zamanda IP54 sertifikasına sahip olan bir telefon bu. Bu da ne anlama geliyor? Su sıçramalarına karşı, yağmura ve tere karşı ve aynı zamanda toza karşı dayanıklı bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu telefonu alıp böyle havuza denize atmak yok. Tamamıyla su geçirmezliği bulunmuyor. Bunların haricinde ise çok sağlam bir gövdesi var. Bu sağlamlığı sadece böyle sağlam diyerek geçirmiyorum. Burada çünkü Vivo bir sürü test yapmış arkadaşlar. 1 metreden düşme testi, standart düşürme testlerini 42.000'den fazla yapmışlar. USB bağlantı noktalarını tak çıkar yapmışlar. Nemli ve sıcak ortamlarda testler yapmışlar. Bükme testi, açma kapatma testi, aklınıza gelebilecek bütün testleri böyle binlerce binlerce yapmışlar neredeyse ve bu testlerin hepsinden geçmiş. Yani sağlam dememin arkası boş değil, gayet dolu dolu konuş. Şimdi gelelim ekran kısmına. Gerçekten çok güzel bir ekranımız olduğunu söylemek istiyorum. AMOLED bir ekran var. HDR10 Plus'ı destekliyor. Yani böyle şıkır şıkır çok net ve parlak bir ekran olduğunu söyleyebiliriz. 120 Hz'lik bir yenileme hızı var. Gayet başarılı. 1200 nit parlaklığa çıkabiliyor. 6.78 inç ve %90 ekran kasa oranı bulunuyor. Ekran kasa oranı kısmına geldiğimiz zaman ben hani %90'dan daha az derim buna şöyle baktığım zaman ama güzel konumlamışlar. Gerçekten iyi bir ekranı var. Ve aynı zamanda ekran burada yuvarlak, yani kenarlar böyle yuvarlak olduğu için elinizdeki hissiyatı gayet başarılı. Şöyle yaptığımız zaman yandan da hızlı erişimli bir menü de çıkıyor. Kullanımı kolaylaştıran güzel bir özellik. Ekran detaylarına geri dönecek olursak 453 ppi'lik de bir piksel yoğunluğuna sahip. Aynı zamanda ekranın altına gizlenmiş bir parmak izi okuyucu kısmı da var. Bunun da gayet hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Ön tarafında bir tane kameramız var. Gayet kibar, tam telefonun ortasında duruyor. Boyutu rahatsız edici seviyelerde değil. Bağlantı kısmına geldiğimiz zaman bu telefonda bir sürü farklı özel bağlantı var arkadaşlar. Bluetooth 5.4, yani piyasada bulunan en güncel sürümle beraber geliyor. Bunların dışında Bluetooth Low Energy, yani artık yavaş yavaş yeni ve üst segment kulaklıklarda görmüş olduğumuz özelliklerden biri Bluetooth LE'yi destekliyor. aptX HD, aptX Adaptive ve aptX Lossless gibi kodekler de yine burada bizlere sunulmuş. Normalde amiral gemisi telefonlarda bile görmediğimiz aktarım kodeklerini burada görmek ses ve müzikle alakalı olan kişiler için çok kıymetli olduğunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda Wi-Fi 6 desteği de yine bu telefonda bizlere sunulmuş. Şimdi gelelim performans ve yazılım kısmına. Cihaz Android 14 üzerinde FunTouch 14 sürümüyle beraber geliyor. İçerisinde Snapdragon 7 3.
Jenerasyon 4 nanometrelik işlemci ile beraber geliyor. İkinci jenerasyona göre %15 CPU ve %50 GPU oranında bir yükselme olduğunu söyleyebiliriz burada Snapdragon özelinde. CPU kısmına geldiğimiz zaman ise içerisindeki CPU alt tarafa yazıyorum. Bayağı bir uzun. GPU ise Adreno 720 olarak kullanılmış. İçerisinde 12 GB RAM var. Demin de söylediğim gibi 512 ya da 256 GB olarak bu telefonu hafıza seçenekleri olarak satın alabiliyorsunuz. Geekbench'te burada bir test gerçekleştirdim. Single core'da 1151, multi core'da ise 3079 değerlerini aldım arkadaşlar. Telefonumuzda bir de aynı zamanda gaming mod özelliği var. Burayı açtığınız zaman bir oyuna girdikten sonra CPU ve GPU değerlerini görebiliyoruz. Modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Bildirimleri engelleyebiliyoruz ya da 4D oyun titreşim modunu açabiliyoruz ve bunlara ek olarak da henüz burada saymadığım bir takım farklı özellikler de yine burada oyuncu modunda bizlere sunulmuş. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Vivo V30 modelini detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.